Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizler için hazırladığımız dopdolu bir yayınımız olacak ama yayınımıza başlamadan hemen önce videomuzun aşağısındaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Piyasalardaki tüm gelişmeleri yaklaşık 20 dakika içerisinde sizlere aktarıyor olacağız. Daha fazla meraklandırmayalım sizleri, hemen piyasalardaki güncel görünüme geçiş yaparım. Bu arada yayın sırasında istediğiniz kripto varlık analizi olursa da yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Yayın sonuna doğru da onları da değerlendirebilelim. Şimdi piyasalarda dün biz yukarı yönlü hareketlerin olduğunu gördük. Hep aşağı yönlü negatif görünüm hakimdi. En son yaptığımız yayınlarda da hep düşüş yönlü konuşuyorduk zaten, sürekli sürekli kırmızı bir piyasayla karşı karşıyaydık. Bir miktarda bir düzeltme hareketi sonucunda hafif yukarı yönlü, hafif diyemeyiz gerçi, bir miktarda işte bazı varlıklarda hafif olabilir ama riskli varlıklarda bir miktarda yukarı yönlü hareketlerin olduğunu gördük. Dow Jones'a baktığımız zaman %1,40'lık bir yükseliş gerçekleşti. S&P 500'de %1,83'lük bir yükseliş, Nasdaq'ta ise %2,14'lük bir yükseliş gerçekleşmişti. Her yayınımızda bahsediyoruz. ABD piyasalarına şu anda kripto varlık yatırımcıları olarak bakmak zorundayız. Bu taraftaki korelasyonlar çok yüksek. Bu taraftaki ilişkili hareketlilikler çok yüksek. Doğrudan etkiliyor. Burada biz pozitif bir görünüm gördük. Kapanış da pozitif gerçekleşti. Kripto varlıklarda da bir miktar yukarı yönlü hareketlilik gördük. Yani Ethereum'a baktık. 5 dakikalık mumda %5'lik bir yükseliş, ani yükselişler gerçekleştirdi. Burada bir miktar daha zamana yayılarak olabiliyor hareketlilikler. Kripto varlıklarda daha ani hareketlilikler olabiliyor. Bu da kendi dinamikleri sebebiyle açıkçası. Bugün vadeli endekslere baktığımız zaman da ABD tarafı bir miktar negatif, geri kalan tarafta Avrupa ve Asya tarafında da karışık görünümün hakim olduğunu söyleyebiliriz. Başlıkta da belirttiğim üzere bugün Avrupa Merkez Bankası tarafından bir faiz kararı açıklanacak. Burada en son döngüde 50 baz puan bir arttırıma rağmen beklentiler bir miktarda 75 baz puan olması yönünde, buradaki şahin duruşunda artması bekleniyor. Zaten neydi? Bahsediyoruz. Fed'in gerisinde kalmışlardı bu konuda. Enflasyonu baskılama konusunda bir miktar daha Fed'in gerisinde kalmışlardı. Bakalım para politikalarında Bunun etkilerini görebilecek miyiz? Uygulayacakları stratejilerde bugün saat 3.00'te görüyor olacağız. Onun dışında Kanada Merkez Bankası'ndan faiz kararı geldi. O tarafta da faiz oranı 75 baz puan arttırarak %3,25 seviyesine çıkartmış oldular. Goldman Sachs tarafından bir açıklama geldi. Daha doğrusu bir beklenti geldi. Bir sonraki FOMC toplantısından, yani Fed'in faiz arttırmanın biraz daha yani şahin duruşunu bir miktar daha arttıracağından bahsediyorlar. Yani aslında 75 baz puanlık faiz arttırımının önümüzdeki toplantıda gerçekleşeceğini ve Kasım ayında da 50 baz puanlık faiz artışını beklediklerini söylüyorlar. Zaten biz piyasalarda da bakın burada oransal olarak ciddi bir değişim söz konusu. 75 baz puan arttık. %78'lerde beklentiye paralel olarak 50 baz puanda %22 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Beklentiler zaten 75 baz puanlık bir faiz artırımı piyasalardaki fiyatlanmalarda genel anlamda bu beklentiye yönelik oldu açıkçası. Kripto para piyasası için haber akışlarımız var. Avalanche ağına bir flash kredi saldırısı düzenlendi. Burada da gerçekleştiren siber saldırıda da 370 bin dolar seviyesinde USD coin çalındığı bildirilmiş. Yani bu da ufak bir miktar olarak ağın geneline baktığımız zaman karşımıza çıkıyor. Onun dışında 3AC biliyorsunuz bu Luna'da yaşanan durum sonrasında bir iflas sürecine girmişti. Burada ciddi çalkantılı dönemler oldu. Hatta işte piyasanın genelini etkilemişti. Son açıklanan haber akışına göre 3AC'nin de kör likidite havuzundan 33 milyon dolar değerinde stake edilmiş Ethereum çektiği öğrenilmiş son açıklanan veriye göre. Onun dışında Luna Classic'te ciddi yükselişler var. Luna Classic tekrardan hem market cap olarak işte fiyat performansından zaten bakıyoruz. Market cap'te ciddi ivmeli bir yükseliş gerçekleşti. Son yaşanan yukarı yönlü hareketlilikle. Bakıyoruz biz zaten piyasada genel olarak bir rally süreci söz konusu değil. Yukarı yönlü hareketlilik söz konusu değil. Ama Luna Classic'te bu yaşanan hareketlilikte onun tekrardan ilk 30 kripto para arasına girmesine sebep oldu. Luna Classic'e baktığımız zaman zaten Coin Market Cap verilerine baktığımız zaman da burada 26'ya kadar yükselmiş olduğunu görüyoruz. Yani ciddi bir yükseliş var. 7 günlük baktığımız zaman %110'luk bir yükselişten bahsediyoruz. Onun öncesi de var. Yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Bu tarafta da işte orada İşte arzla alakalı işte yakım haberleri vesaire değinmiştik daha önce. O taraftaki haber akışlarının da bir miktar etkisiyle bu da yukarı yönlü hareketlilik yaşandı. İşte market cap'teki hareketlilik sonuçta da 26. sıraya kadar gelmiş durumda. Gerçekten ciddi bir hareketlilik oldu bu tarafta da. Hemen piyasadaki genel görünüme geçiş yaparım. Piyasalarda, kripto varlıklarda görünüm nasıl bakalım, bir miktar daha tabii ki bizi yeşil bir tablo bekliyor. Uzun süredir sürekli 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 kırmızı bir tabloya karşılaşıyorduk. Bugün de bir miktar daha yeşil bir tabloyla karşı karşıyayız. Bitcoin yine 19.200 dolar seviyelerinde, Ethereum 1620 dolar seviyelerinde, BNB'ye baktığımız zaman 277 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Ripple'da 33 cent seviyelerinde. Şimdi burada hep bahsediyoruz. Yani ben bundan bahsetmeye de devam edeceğim. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Bitcoin belirli bölgelerde baskılanıyor. Şu an piyasanın lokomotifi Bitcoin'dir, Ethereum. Bu kadar net şu anda. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bitcoin baskılanmaya devam ediyor. Neyi bekliyor? Bitcoin şimdi işte Ethereum tarafında o işte güncelleme durumuyla alakalı gelişmeler tabii bu tarafta bir hype yaratılmasına sebep oldu. Ama Bitcoin'deki bu baskılama da şimdi önümüzdeki ABD TÜFE verisi, bakın işte ABD TÜFE verisi 1, işte Ethereum güncelleme 2. Buralarda dikkatli olmakta fayda var. Yani bu zaten tarihsel olarak baktığımız zaman da yakın zamanda açıklanacak veriler. Bu veriler sonrası artık biz Bitcoin'de bir hareketlilik göreceğiz. Artık o Ethereum'daki hareketlilik, o işte belirli etkileme gücü, Bitcoin dominansından o dün bahsetmiştik. Piyasa hakimiyeti ciddi oranda azalıyor. Ama bundan sonra bir miktar piyasa hakimiyetinde Bitcoin tarafında artış olabilir. Bu baskılama süreci de bir miktar daha son bulabilir. Yani Bitcoin nereye kadar baskılamaya devam edecek? Bu süredir baskılanıyor. Bunu da tekrardan belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. DeFi üzerindeki toplam kilitli değer miktarı. Baktığımız zaman günlük bazda Ethereum'a girişler var. BSC'de girişler var. Diğer tarafta da Polygon'dan biraz çıkış var olduğunu görüyoruz genel anlamda. Baktığımız zaman market cap bölü TVL oranlarında da Fantom önümüze çıkıyor. Yani biraz da ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bu tarafta da çok hafif bir giriş var ama aylık bazda baktığımız zaman genel anlamda zaten çıkışlar olduğunu görebiliriz. EOS hariç, EOS'ta burada bir miktar daha giriş söz konusu. Korku ve açgözlülük endekste dün 24 bölgelerindeydi. Bugün 20 bölgene gerilemiş durumda. Zaten aşırı korku bölgesinde. Orada aslında çok böyle piyasayı etkileyecek bir durum şu anda söz konusu değil aslında.
Şimdi likidasyonlara baktığımız zaman şimdi burada 4 saatlik bakalım. Daha 12 saatlikten bakalım. Bir miktar daha burada en son görünümde long pozisyondan baskılandığını görüyoruz. Evet, şurada short pozisyonlar baskılandı. Evet, fiyat yukarı yönlü taşıdı. Ama burada şu anda bir miktar daha long pozisyonlar baskılanıyor. Tekrardan aynı şeyden bahsetmiş olacağım aslında. Her gün diyeceksiniz ki aynı şeyden bahsediyorsunuz. Evet, bahsedeceğim çünkü fiyatlamaya bu etki edebiliyor. Şimdi Avrupa Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak vesaire. Burada işte sonrasında bir konuşmalar gerçekleşecek. İşte konuşmaların da etkisiyle piyasaların burada nasıl bir tepki vereceği önemlidir. Özellikle tekrardan de piyasalarının buradaki yukarı yönlü hareketine devam edecek mi etmeyecek mi? Oradan bir artık dönüş gelirse burada bu yani satıcılı seyir bir miktar daha devam edebilir. Kripto paralarda bunu biraz da önemsemek lazım ama şu anda long pozisyonların baskılandığını görüyoruz açıkçası. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de bu 19.580 desteği önemsediğimiz bir destekti. Nitekim zaten kırılımıyla çok ivmeli bir düşüş gerçekleşmiş oldu bu tarafta. Tamam, düştük. Neredeyiz peki şu anda? İşte bu 18.600'den alınan destek sonrası şuradan bir hafif yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Burada Ethereum hareketidir. Yani bunu da belirteyim tekrardan. Hep diyeceksiniz Ethereum'dan bahsediyorsunuz. Bu harekettir. Bundan dolayıydı. Şimdi burada Fibo işte 0.236 seviyesinden tekrardan bir dirençe karşılaştığını görüyoruz. Buradaki hareketlerin devamında aşağıda 18.600 tekrardan destek seviyesi. Buradan bir ikili dip yaparsa eğer, burada geldi işte formasyon olarak da gördük. Burada ikili dip oluştu. 0.236'yı işte direnç yapmaya devam etti diye geldi böyle tekrardan bir ikili dip yaptı. Burası boyun çizgisi olarak çalışır ve kırılımıyla şöyle tekrardan şu 22.65'lere doğru bir yukarı yönlü hareketlik görebiliriz. Şu an ama piyasada yön tayin etmek için yani belirli bir veri söz konusu değil. Yani şu anda yukarı yönlü de aşağı yönlü bir hareketlikte bulunacağına yönelik piyasada bir veri bulunmuyor. Bununla alakalı bu sebeple herhangi bir şey söylemek doğru olmaz ama buradaki ikili dip oluşumu önemlidir. Yukarı yönlü gittikçe ve Fibo 0.236 kırılımı sonrası 19.580 üzerine atması gerekir Bitcoin'in buradan bir yukarı yönlü hareketi gerçekleştirebilmesi için. Buradan işte alınan tepki devam etti. Bu 18.000 şu 650 seviyene doğru da aşağıda ilk destek olarak gözümüze çarpıyor bu seviye. Şimdi Ethereum'a bakalım hemen.
Bak. O dediğimiz işte bu Ethereum etkiliyor ya piyasayı. Grafikte de gözümüze çarpıyor zaten. Burada bir düşüş trendi var. Düşüş trendinin bakın direnç çizgisinden tepki aldı. Ethereum burayı kırıp artık şu işte 1720 üzerine atarsa Bitcoin'de de 19.580'lere doğru gidebiliriz. Yukarı yönlü hareketlik. O sebeple orada gerçekleşir. Ama Ethereum'da bir miktar daha buradan sanki bir miktar dönüş olabilir gibime geliyor. Artık bu direnç seviyesinden bir dönüş olursa biz bu 1400'lere doğru bir geri çekime görebiliriz Ethereum'da. İşte bak piyasalarda negatif orada dönüş gerçekleşiyor küresel piyasalarda. Bu direnç çizgisinden bir miktar dönüş görülebilir. Bu direnç çizgisinden olan dönüş sonrası bu destek hattında biz kaybedebiliriz. Hangi hat bu? 1529. Burasında kaybedilmesi durumunda şu 1424'lere doğru bir hareketlilik yaşanabilir. Ha, burada direnç çizgisi kırıldı diyelim. Üzerindeki hareketlilik sonrasında bu 1727 seviyeleri yukarıda direnç olarak gözümüze çarpıyor Ethereum tarafında. Ama tekrardan hatırlatmakta fayda var. Buradaki düşüş trendinin direnç çizgisinin kırılması önemlidir. Ama işte buradan küresel piyasalarda bir miktar negatif görünüm devam etmesi buradaki aşağı yönlü hareketleri 1424'lere doğru olabilecek hareketlilik için sinyal oluşturabilir. Evet, hemen SNX'e bakalım. Burada da destek bölgesinden bakın. Aldı hemen üçgen formasyonu burada oluşmuş durumda. Şuradaki band içerisindeki hareketlik devam ediyor. Tepki aldığını görüyoruz. Buradan alınan tepki sonrası şu 2.64'lere doğru bir hareketlilik olmasını bekleriz. Açıkçası bu 2.64'ler destek bölgesidir. Yani buradan tekrardan bu direnç bölgesine doğru bir hareketlilik beklenebilir açıkçası. Ama bu destek bölgesinin aşağısı stop bölgesi olarak gözümüze çarpıyor. Yani bunun desteğin aşağısına doğru bir hareketlilik olursa bu sefer 2.30'ları konuşuruz bu tarafta bu destek hattından. Tekrardan yukarı yönlü bir dönüş olması durumunda da direnç çizgisi ilk direnç olarak gözümüze çarpıyor. Buradaki direnç kırılımı sonrası şöyle belki 3.58'e doğru bir hareketlilik olması muhtemeldir. Yani bakın şurada da zaten şu düşüşün bir karşılığı şu bölgeye doğru dediğimiz gibi tekrardan şu banda doğru bir hareketlilik olmasını sağlar. Ama tabii bu hemen burada destek buradan buraya gelecek gibi bir durum söz konusu değildir teknik açıdan. Yani bu buradaki işte destek geldi. Bu direnç kırılımıyla beraber yani bu direnç kıracak. Belki gelecek şöyle bir işte pullback yapacak. Ondan sonra bir hareketlilik yapacak. Bazen yanlış anlaşılabiliyor çünkü hani işte buradan gelecek hemen böyle yükselecek buraya gelecek. Öyle bir durum söz konusu değildir. Bunlar teknik seviyelerdir biraz daha. Şu an 4 saatlik grafik üzerinden bakıyoruz. Şöyle bir yani Biraz daha orta vadeli görünüm. Yani destek hattından alınan tepki sonrası ama bu direnç kırılımı bir miktar daha işte şu seviyeye doğru yukarı yönlü hareketleri destekler. Tabii burada kırıldı. Artık burası stop olur. Yani burası şimdi buradaki şimdi burada direnç kırılımını eğer biz baz alıyorsak, referans alıyorsak bu direnç kırılımı sonrası artık stop burası olur. Yani burası değil. Onu da hatırlatmakta fayda var. Buradan tekrardan bir tepki ise bu destek hattının aşağısındaki hareketlikte burası ben stop bölgesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hemen Shiba'ya bakalım. Orada da evet saman alevi gibi tekrardan yandı söndü. Hep aynısını yapıyor zaten. <laughs> Her şeyinde de bahsediyoruz. Yanıyor sönüyor saman alevi gibi. Doge tarafında da hep aynı hareketleri görüyoruz zaten. Yani çok farklı bir durum söz konusu diye buradan zaten bir düşüş trendi oluşturduğunu görüyoruz. Yani şöyle bir düşüş trendi var. Bu da Fibonacci içerisinden de bakılabilir. Belki tekrardan burada yukarı yönlü hareketlik görebilmemiz için bakın şurada 13.06 seviyesi var. Hep bunların kırılımıyla hareketlikler gerçekleşmiş. Bu ivmeli kırılım bölgeleri önemli. Bakın geldi tekrardan kırılımıyla hareketlik gerçekleşmiş. Burada tekrardan denemeye çalışmış ama hareketlilik yapamamış olduğunu görüyoruz. Bu sebeple bu takip edeceğimiz seviye bu 13.06 seviyesidir. Baktığımız zaman ama buradan tekrardan bir gelip kıramadı diyelim. Aşağı yönlü hareketliği doğrulayabilir. İşte Fibo extension seviyeleri var. Burada aşağı yönlü trend içerisinde bu seviyelerin aşağı yönlü kırılması durumunda şurada 10.48 desteği var yani. Bu banta doğru geri çekim olur. Yani baktık geldi buraya kıramıyor, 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 artık kırdı. Aşağı yönlü kırdı diyelim. Buraya doğru 10.48'lere doğru bir hareketlik yaşanabilir. Bizim burada yukarı yönlü hareketlik görmemiz için tekrardan şu 13.06 bandını yukarı yönlü kırması lazım. Burada zaten Tobo benzeri bir oluşum var. İşte iki dip yapmış vesaire. Yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirmiş. Ama şu an tekrardan yani hareketin başladığı yere geldi. Tüm kazançları almış oldu. O sebeple aslında saman alevi gibi biraz da yanıp sönüyor diyoruz. Dogecoin'de de aynı öyle olduğu için bu şekilde hareketlikler gözlemleniyor genel anlamda. Evet. Genel olarak piyasadaki görünüm bu şekilde. Önemli haber akışlarımız var. Saat işte dediğimiz gibi 15.15'te ECB tarafından da faiz kararı da açıklanacak. Piyasada bir miktarda şu anda satıcı seyri var. Dün biraz daha yukarı yönlü gittik. Yani hakimdi, hafif. Burada da tabii ki geri çekimler olması normaldir. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. ABD'de spot piyasanın açılışı kripto varlıkları için son derece önemli diyelim. Elimden geldiğince piyasadaki güncel görünümü sizlere aktarmaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.